Kova ve yükselen kova burçları için Satürn'ün balık burcu transiti e, para alanınızda, maddi konularda e, kendinizi biraz kısıtlanmış hissedeceğiniz bir e, döngü olacak ama e, aslında sizin hani e, parayla ilgili alanda biraz böyle e, ilahi düzene güveniyorsunuz. Yani bir şekilde hani mesela çok sıkıştığınızda gelen ek bir para olur. E, çok kısıtlamaz, çok zorlamaz hayat aslında sizi. Burada e, bu Satürn transitinde iki noktadan yakalanacaksınız e, radara. E, birincisi, eğer ki çok fazla harcıyorsanız e, harcadığınız bu rakamlarla ilgili bir süre sonra bütçenizde oluşacak açıklar sizi zorlayacaktır. Yani bu anlamda harcamalarınız eğer gelirinize göre daha fazlaysa burayı bir gözden geçirip burayı bir kısıtlamakta fayda var. İkinci olaraktan etki alacağınız alan tamamen e, paranız varken harcayamamakla ilgili sıkıntılarınız olabilir. Yani e, Satürn zaten bir kıtlık bilinci yaratır ama sizde de hani içgüdüsel olaraktan o harcayamamak, hep böyle bir işte kötü günler olacak, elimizde kenarımızda bir paramız bulunsun bakış açısındaysanız eğer, e, kenara koyduğunuz, harcamanız gerekirken harcamadığınız her rakam size beklenmedik harcamalar yoluyla cebinizden çıkacaktır. Bir de bu alanınıza bakmak gerekiyor. Yani e, <coughs> gerçekten maddi olarak darlandığınız bir zamanda mısınız yoksa siz kendinizi mi dara sokuyorsunuz? Bu kısmı iyi test etmek gerekiyor. Çünkü e, Kova burcu sabit burçta olduğu için kendi doğrularına çok inanır ve güvenir. Çok da böyle hani fikir değiştirmekten hoşnut değildir. Onun için bu iki buçuk yıllık transit maddi alanınızda gerçekleşecek ve biraz kendi değerinizle ilgili konuları da gündeme getirecek. Yani gerçekten yetenekleriniz varsa bunları ortaya koymaktan çekinmeyin. Kendinize, özgüveninize sahip çıkın. Ee, parayı da çok fazla kafanıza takmayın sevgili Kova burçları.